Ağcı Vampir versus Superman. Şimdi başlıyor. Bu bir araba görüyorsunuz. Biz bugün Batman'le randevu, hatta Superman'le randevu almıştık. Şimdi savaşacağız. Merhaba. Ay, çok kötü dövüyorsun ya. Aferin sana ağacı. Nah çekme yerimden ağam çıktığı için mi? Muah Mahmut Bey, Bey, Bey. Hayır. Yiyemezsin beni, anladın mı? Arkadaşlar ben bunu yenerim ya. Benim adım Superman. Benim adım Superman. Arkadaşlar bakın. Ne? Ne oldu? Mahmut Bey, Mahmut Bey, Bey, Bey. Bara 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 bara. Sizce kim kazanacak? Bence ben. Ay! Çok kötü vurdum değil mi arkadaşlar? Ben Ağcı Vampir. Tuna'nın uydurduğu bir Marvel karakteriyim. Marvel karakteriyim. Ay! Gördünüz. Batman benden çok daha da güçsüz. Seni öldürteceğim, anladın mı? Bumala, bumala. Obo! Daha iki dakika altı yedi saniye şu anda. Şimdi sekiz, şimdi dokuz. Ben seni burada öldürmek üzereyim. Anladın mı Batman? Ubi! Aa! Diyorum ben. Çünkü benim adım Ağcı Vampir. Adı üstünde Ağcı. Çünkü A A yaparım. Gördüğünüz gibi ağımla onu çektim ve yere fırlattım. Onun bir yeri kanıyor. Ah çok kötü kanıyor. Ben size dedim kafası kanıyor. Ah beyin kanaması geçirebilirim. Çünkü kafam kanıyor. Ben dedim size arkadaşlar, ben dedim. Ben bence Marvel'ın en güçlü karakteriyim. Ve Marvel'ın en güçlü karakteriyim. Abo Venom vardı. Al. O beni bir saniyede öldürür ki arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar basit. Ben Superman. Uçarım.
Hu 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 hu. Seni öldürmeliyim. Arkadaşlar ben bu salak Superman'den daha güçlüyüm. Bakın onu yere atıyorum. Bakın bu fili burada öldüreceğim. Bakın Superman'i de gördünüz. Tamam, bu videodan sonra bırakıyorum. Şimdi seni öldüreceğim. Arkadaşlar kafasını yedim. Bay bay.